Hepsi Mavi Ay yüzünden oldu.
Bunlar yüzünden kulübümüz kapanıyor.
Bunu ödetmeyecek miyiz Bora?
Paşa paşa kabul ediyoruz. Baksanıza.
Doğru söze ne denir?
Aynen denir. Ne denecek?
İşte bizi bu hale sokanlar eserleriyle gurur duymaya geliyorlar. Şunların mutluluğuna bakın.
Mutlulardır tabii. Ne olacak?
Sonunda başardınız.
Hem suçlular hem de güçlüler. Bir de utanmadan karşımıza geçmişler. Niye geldi bunlar ya?
Ne diyorsunuz ya? Düzgün konuşun.
Oğlum.
Hiç mi üzülmediniz ya? Kaç aydır çalışıyorduk biz.
Bu karşılaşmayı isteyen sizdiniz.
Sonuçlarına da katlanacaksınız.
Asya, Sinan, sakin.
Bir de karşımıza geldi.
Hey yeter! Karşınızda hocalar var. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin.
Pençeler. Susun.
Haluk Bey, konuşmanızı kısa tutarsanız seviniriz. Çünkü çocukları bu şartlar altında karşı karşıya daha fazla getirmeyelim.
Vallahi gördüğünüz gibi pençelerim kırgın ve üzgün Salih Beyciğim.
Birazcık anlayışı hak ediyorlar yani. Çünkü hayalleri yıkıldı.
Ama hayal kırıklığına uğramalarının sebebi biraz da hocalarının yanlış tercihleri olabilir. Bence bunu bir ara bir düşünün. Ama hakkınızı teslim edeyim. Sözünüzü tutmanız beni bayağı şaşırttı.
Biz verdiğimiz sözü tutarız Salih Beyciğim. Ama verdiği sözü tutmayanlar da var.
Bugün de buraya sizi bu yüzden çağırdım. Sözümüzü tuttuğumuzu görmeniz için.
Eserinizle övünün ve sevinin. Pençe kapanmıştır.
Bizi sevindirecek tek şey insanların sözünü tutması olur Haluk Bey. Hem de unutmayın, bu sizin fikrinizdi.
Pençe, kazananlar kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, Y, Ü, S, C, Pençe. Y, Ü, S, C, Pençe.
Alp oyunlarında başarılar dilerim.
Eyvallah.
Haydi bakalım. Hadi. Hadi.
Bitti mi yani? Bu kadar mı?
Savaş daha yeni başlıyor.